Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, Osmancık İlçe Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz Ramazan ayı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Merkez Erkek Hafızlık Kur'an Kursu'nda gerçekleştirdiğimiz bugünkü programımızın konusu kusurları örtmek, affetmek ve hoşgörü üzerine olacak. Program konuklarımız Hafızlık Kur'an Kursu öğreticimiz Zeki Kılıç Hocam ve de hafızlık öğrencilerimiz olacaklar. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun hocam.
Allah iyilikler versin. Gençler, sizler nasılsınız?
İyiyiz hocam elhamdülillah.
İyi bakalım. Allah iyilik versin. Evet, Resul kardeşim. Programa başlamadan önce sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlamak üzere sözü sana bırakıyorum. Buyur kardeşim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Sadakallahul azim.
Resul kardeşim, ağzına yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet Zeki Hocam, bugün kusurları örtmek, affetmek ve de hoşgörü üzerine konuşacağız. Ben sorularımı size yöneltip sözü size bırakmak istiyorum. Değerli hocam, önce bir tecessüs kavramını sormak istiyorum. Tecessüs yani insanların kusurlarını araştırmak ya da insanların kusurlarını gizlemek gerekir mi hocam? Ve de mesela affetmek. Bizler affedici olmalı mıyız?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İzleyicilerimizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Kaza, bela ve hastalıklardan uzak, nice huzurlu, bereketli Ramazanlar diliyorum. Bizleri programınızda misafir ettiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. İlahileriyle bizleri coşturan Osmancık Merkez Erkek Kur'an Kursu hafızlık öğrencilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Allah ilimlerini artırsın.
En kısa zamanda hafızlıklarını bitirip vatana, millete hizmet etsinler inşallah. Ana babalarını, bunlara emek veren hoca arkadaşlarımı kutluyorum. Sayın hocam, sözü açılmışken kursumuzu da bir tanıtmaya çalışayım kısaca.
Tabii hocam, buyurun.
Kursumuzda 40 yatılı öğrencimiz var. Diyanet İşleri Başkanlığımızın talimatları doğrultusunda pandemi sebebiyle bir kısmı uzaktan bir kısmı da yüz yüze eğitime devam ediyoruz. Öğrencilerimiz gündüz okullarına gidiyorlar. Hem okuldan gelince hafızlık eğitimlerine devam ediyor, hem de okullarını okuyor, hem de bu esnada hafız oluyorlar. Bizden her konuda hiçbir desteğini esirgemeyen Osmancık Müftümüze ve Osmancık halkımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Dönem dönem hafızlarımız hıfzını bitirip mezun olmaya devam ediyor inşallah. Her süre geçtikçe hafızlarımızın, mezun hafızlarımızın sayısı çoğalıyor. Cenab-ı Hak sayılarını çoğaltsın inşallah. Bu hizmeti bizlere nasip ettiği için de Rabbime hamd ediyorum. Değerli hocam, konumuza gelecek olursak, tecessüs başkalarının ayıp ve kusurlarını araştırmak demek. İnsanların ayıplarını araştırmamak, hatta tesadüfen görülen ayıp ve kabahatları dahi setretmek, yani örtmek, her müminin beşeri münasebetlerinde dikkat etmesi gereken mühim bir husustur. Çok önemlidir. Cenab-ı Hak bir kimsenin kusurunu ve gizli hallerini araştırmayı وَلَا تَجَسَّسُوا, tecessüste bulunmayın buyurmak suretiyle yasaklamıştır Hucurat suresinde. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem de kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şeriflerinde kim arkadaşının ayıbını örterse Allah Teala kıyamet günü onun ayıbını örter. Kim ki Müslüman kardeşinin ayıbını açığa vurursa Allah da onun ayıbını açığa vurur. Hatta evinin içinde bile olsa onu ayıbıyla rezil eder buyuruyor.
İnsanların gerek şahsi ve ailevi gerekse diğer gizli hallerini araştırarak ayıplarını ortaya çıkarmak onların bozulmasına sebep olur. Kusurları araştırılıp ortaya çıkarılan kişiler artık ayıplarının herkes tarafından bilindiğini düşündükçe yavaş yavaş utanma duygusunu da kaybederler. Hayasını yitiren bir insan ise artık her şeyi yapabilir hale gelir. Burada dikkat edilecek husus işlenen kusurun sadece kişiyi mi yoksa toplumu mu ilgilendirdiğidir. Topluma zarar verme ihtimali bulunan bir kusurun açıklanmasında bir beis yoktur. Hatta bu toplumu korumak için bir zarurettir. Fakat topluma zararı bulunmayan şahsi kusurların sadece muhatabın kendisine münasip bir lisanla anlatılması daha doğrudur. Din kardeşliği de bunu gerektirir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir topluluktaki suçlu şahsı bilse bile rencide olmaması için onu adeta belirsiz hale getirir ve o kusurdan bütün topluluğu sakındırırdı. Bazen de muhataplarının hatasını onlara yakıştıramadığını hissettirmek maksadıyla bana ne oluyor ki sizi böyle görüyorum buyurarak galat-ı rü'yet deniliyor. Yani yanlış görmeyi ifade ediyor ve bana ne oluyor ki sizi böyle görüyorum diyerek yanlış görmeyi kendisine izafe ediyordu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir adamdan menfi yani olumsuz bir söz ulaştığında falan niye böyle demiş demezdi Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Lakin insanlara ne oluyor da şöyle şöyle söylüyorlar ya da bu insanlara ne oluyor ki böyle böyle yapıyorlar buyururdu. İnsan olarak herkesin hata ve kusuru vardır muhakkak. Başkalarının hataları yerine kendi kusurlarıyla meşgul olan kişi daha faydalı bir iş yapmış olur. Öyleyse kişi başkalarının kusurlarıyla meşgul olmamalı, kendi kusurlarına bakmalı ve önce kendi kusurlarını görmeli. Böylece hem günahlardan kurtulur hem de hatalarını düzelterek olgunluğunu da artırmış olur bu sayede.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. Başkalarının ayıplarıyla uğraşmayıp kendi ayıplarıyla meşgul olan kimseye müjdeler olsun. Müjde veriyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse bizler hep başkalarında kusur aramak yerine kendimizde kusur aramamız gerekmektedir. Ya da başkalarının kusurlarını gözetlemek, deşmek yerine kendi kusurlarımızı görüp kendimizi düzeltme yoluna gitmemiz gerekmektedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Kusurları bağışlanmayan kimsenin kendisi de bağışlanmaz. Affetmeyen kişi affolunmaz buyurmuşlar. Şu halde mümin bir kimsenin insanlara bakış açısının nasıl olması gerektiği hususunda bizlere çok güzel bir misaldir. İbrahim Ethem Hazretleri ile uzun yıllar arkadaşlık yapmış olan bir kimse vardı ve bir defasında İbrahim Ethem Hazretlerine dedi ki, senelerdir seninle beraber bulunuyoruz. Rica etsem ben de gördüğün ve senin hoşuna gitmeyen şeyleri söyler misin bana diyerek İbrahim Ethem Hazretlerine sordu. Evet. Hazreti İbrahim Ethem Hazretleri ise bu suale şu manidar cevabı verdi. Dedi ki, ben sana hiç o gözle bakmadım ki. Evet, ben sana hiç o gözle bakmadım ki. Değerli hocam, ben buradan şunu anlıyorum. Müslümanlık bu işte. İnsanlık bu. Temiz kalplilik bu. İyi niyet bu. Güzel ahlak bu. Sevgi, kardeşlik bu. Böyle bir Müslüman olmak ne güzel şey. Böyle birisine yakın olmak, böyle birisiyle dost olmak, arkadaş olmak bahtiyarlıktır. Acaba bize dese birisi, bir arkadaşımız dese ki ya seninle arkadaşız, dostluğumuz var, arkadaşlığımız var ya da beraber olduk, günlerdir iş yaptık, çalıştık, gezdik, tozduk. Benim adetlerimi, huyumu, yanlışlarımı bir söyle desek, acaba bizler nasıl cevaplar veririz? Herhalde kusurları birbirine zincir gibi ekleriz herhalde diyor.
Böyle bir liste oluşturur.
Evet, bir liste oluşur.
Bunun tersini yapan ve onunla arkadaş olanı tabii ki seyircilerimize bırakıyorum. A'dan Z'ye sizi kusurlu buluyor, üstelik yapmadığınız kusurları da size yüklüyor. Çalmadık çamur, bulaştırmadık kara bırakmıyor size. Günümüzün maalesef günümüzün yapısı mı diyelim artık, günümüzün gidişatı mı diyelim, günümüzün yanlış alışkanlıkları, yanlışları bunlar ama bunlardan vazgeçmek gerekiyor. Şeyh Sadi ne güzel buyurmuş bu hususta. Şunu bil ki bu dünyada başkalarının hep iyi taraflarını görenlerin yarın mahşer günü kusurları görmezlikten gelinir diyor. Eğer yani siz bu dünyada başkalarının kusurlarını görmezseniz yarın mahşerde de sizin kusurlarınız ve ayıplarınız görülmez diyor. Ey akıl sahibi, gülün dikeni de vardır diyor. Evet, gül çok güzel. Herkes güle yakın olmak ister ama maalesef gülün tabii ki dikeni de var. Dikenin de bir hikmeti var. Sayın Hocam, velhasıl Settarul uyub olan Allah Teala'nın biz kullarının sayısız kusur ve hatalarını örtüp affettiği gibi bizler de affedici ve kusurları örtücü olmalıyız. Biz Allah'ın kullarını affedelim ki o da en fazla muhtaç olduğumuz bir günde bizi affeylesin. Cenab-ı Hak Nur suresi 22. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz? Evet, kim istemez Allah'ın kendisini affetmesini? Şimdi burada affetmenin ölçüsü var Sayın Hocam. Her suçlu affedilmez. Her suç, her suçlu da affedilmez. Affetmek için unutulmamalıdır ki suçlu şahsın bir daha o suçu işlememeye dair samimi pişmanlık duyması halinde onu affetmek ve cezalandırılmaktan çok daha hayırlıdır. Fakat suçlunun böyle bir nedamet göstermediği durumlarda affetmek bir fazilet olmaktan çıkar. Yani her suç, herkes, her suçlu affedilmez.
Mesela suçunda ısrar eden fasık ve zalim birisini affetmek, onu zulüm ve haksızlığa cesaretlendirmek olur. Hatta teşvik etmek olur. Diğer taraftan ferdi ve şahsi meselelerde kusurlu şahsın ıslahı için onu affetmek, fazilet ve takvaya daha uygun olmakla birlikte başkalarını veya umumu, herkesi ilgilendiren, toplumu ilgilendiren meselelerde adaletin tam olarak yerini bulması icap eder. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Allah merhametli olanlara rahmetle muamele eder. Öyleyse sizler yeryüzündekilere karşı merhametli olun ki semada bulunanlar da size rahmet etsinler. Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin kılıcının kabzasında şu ibare yazılıydı diyor. Şu ibareyi gördük. Sana zulmedeni affet. Sana küsene git. Sana kötülük yapana iyilik yap. Aleyhinde de olsa hakkı söyle. Yani senin aleyhinde de olsa hakkı, doğruyu söyle diyor. Cenab-ı Hak cümlemizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uyarılarına kulak veren ve bunlara uyan, hayatına uygulayan kullarından eylesin.
Amin değerli hocam. Diğer sorumu yöneltmeden önce arzu ederseniz bir nefeslenelim. Bu hafız kardeşlerimizden bir ilahi alalım hocam.
Çok iyi olur hocam, çok iyi olur.
Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani, Cennet levanı yemez haramı, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Seherde kalkıp yola giderdi, Hakk'ın bin bir ismin zikir ederdi. Allah Allah deyu deve gülerdi, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Elinde asası hurma dalından, sırtında hırkası deve yününden, asla hata gelmez onun dilinden. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Aşık Yunus eydur, ben de varaydım, o mübarek hub cemalin göreydim, ayağına tozuna yüzler süreydim. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani.
Hafızlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet değerli hocam, konumuzun devamı bakımından hoşgörü konusunu sormak istiyorum. Hoşgörü hakkında ne dersiniz hocam?
Sayın hocam, hoşgörülü olmak müminin özelliğidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, mümin insanlarla iyi geçinen, kendisiyle iyi geçinilen, güzel münasebetler kurulabilen kimsedir. Münasebeti iyi olmayan geçimsiz kimsede hayır yoktur buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kötülüğe iyilikle mukabele etmeliyiz her zaman. Bize yapılan kötülüğe iyilikle mukabele etmeliyiz. Fussilet suresi 34-35. Ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor. Estaizu billah. Ve la testevil hasenetü ve leseyyi'e idfa billeti hiye ahsen. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu hususla alakalı olarak buyurdu ki, zarar vermek ve zarara zararla karşılık vermek yoktur. Bakın tekrar ediyorum hadisi şerifi. Zarar vermek ve zarara zararla karşılık vermek yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada açıkça bu hususu beyan etmişler.
Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisi hoşgörülüydü. Bir gün bir bedevi Mescid-i Nebevi'ye dışarıdan gelir ve Mescid-i Nebevi'ye duvarına bevlini yapar. Orada bulunanlar bu adamı cezalandırmak isterler. Hazreti Peygamber onlara müdahale ederek adamın abdest bozduğu yere su dökmelerini ister ve şöyle buyurur. Siz zorlaştırıcı olarak değil, kolaylaştırıcı olarak gönderildiniz. Rabbim bizleri başkalarının kusurları ile değil, kendi kusurlarıyla uğraşan, kendi kusurlarını görüp düzelten kullarından eylesin. Bizleri başkalarının hatalarını affeden, Allah katında affolunan kullarından eylesin. Hoşgörülü ve ahlaklı, güzel olanlardan eylesin. Vaktimiz doldu galiba hocam, burada bitiriyorum. Allah Celle Celaluhu cümlemizi rahmet ayının rahmet ve mağfiretinden istifade eden, bayram sabahına affolunmuş olarak ulaşan, Ramazan'daki kazandığı güzel ahlaki melekeleri ömrünün sonuna kadar devam ettiren, sürdüren kullarından eylesin bizleri. Ahirete, dar-ı bekaya irtihal eden tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Hayırlı iftarlar diliyorum ve Allah'a emanet olunuz diyorum.
Değerli hocam, bu güzel duanız ve de sohbetiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Programı kapatmadan önce de hafız kardeşlerimizden bir ilahi daha alalım. Daha sonrasında da veda edelim inşallah.
Evet.
Kardeşler buyurun.
Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Aşkın pazarında canlar satılır. Satarım canımı alan bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Yunus Deyu sela verirler. Ölen gafil imiş, aşıklar ölmez. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah.
Evet değerli izleyenler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Rabbim sizlere hayırlı uzun ömürler, mutlu, huzurlu günler versin. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. İftar sevinciniz, cennet sevinciniz olsun. Rabbim oruçlarınızı, dualarınızı kabul buyursun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olunuz.